Taşlarıyla. O da bizim aramızda.
Sizi de tanıyalım abi.
Ben de bu objeleri kendim yapıyorum.
Ne güzel.
Yapım aşaması, boyama aşaması hepsi bana ait.
Çok güzel.
Sunuyoruz böyle.
Nedir hayalin abi?
Hayalim.
He.
Çok geniş ya.
Nedir? Genişi de anlat istersen. İstersen dar anlat, istersen geniş anlat.
Tek hayalim sağlıklı olmak.
Güzel. Başka?
Yetmez mi? En büyük mutluluk.
Diyorsun.
Kesinlikle.
Çok güzel. Peki kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederim.
Başka kalmadı herhalde değil mi?
Evet, burada başka birisi yok.
Evet, mesajınız ne olacak sonuç? Son mesaj.
Evet.
Bakırköylüler.
Bakırköylüler.
Bakırköy'de 650 derneğimiz var. Her dernek yönetimi gelse, değil mi? Her dernek iki kişi gelse, gelirse diyorsun çay ayran benden.
Kendileriyle bir aracılık. Evet. Bütün katılımcılarımızı hepsi.
<laughs> Değil mi?
Başımızın üstüne yeri var. Katılımcılarımıza da bu arada çay, kahveyi daha destek olsunlar.
Gelsinler şu emek veren kadınlarımızı yüreğini sevindirsinler, değil mi?
Gerçekten. Yani ziyaret etmeleri, onları motive etmelerini çok çok istiyorum.
Mutlu etsinler.
İnşallah böyle bir fırsatı biz yarattık. Sağ olsunlar Yeşilyurt Güzelleştirme Derneği olarak bize destek vererek Rönepark'a geldik.
Evet. Evet.
Diğer dernek başkanlarımızı bekliyoruz diyelim. Sizin aracılığınızla da burada
Peki partilerimiz de var, ilçe partilerimiz var, ilçe başkanları gelsin hangi partide olursa olsun.
hiçbir parti bizim için hiç önemli değil.
Değil mi?
Yeter ki evet, görüş ne olursa olsun hiçbir parti bizim için önemli değil.
Görüş ne olursa olsun, he.
Önemli olan işini düzgün, güzel yapan, bize destek olan. Biz burada bir vesileyiz.
Evet.
Diğer vesilelerimizi sizin sayenizde onları evlerine ihtiyaçlarını karşılayacakları bir yol izlemek. Biz vesileyiz. Dediğim gibi siz de bu vesileye katkıda bulunursanız gönül rahatlığıyla hep beraber büyürüz.
Seve seve ya, seve seve ortak tarafımız var, biz akrabayız. Bakırköylüyüz.
Ya işte bu kadar.
Değil mi?
Bakırköy geldik diyoruz.
Evet, evet. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Çok teşekkür